Vergiler devam ediyor, stopajlar devam ediyor, kiralarımız devam ediyor, her şey devam ediyor insanlar için. E, para kazanamıyorlar. Tam kapasiteli bir açılma olmadığı sürece bu bizi hiçbir şekilde rahatlatmayacaktır, açık ve net söylemek gerekirse.
Pandemi dolayısıyla bazı işletmelerin faaliyetleri tamamen dururken bazı işletmeler ise yüzde otuz kapasite ile gel al paket servisi hizmeti veriyor. Edirne'de iki yıldır pastane sektöründe hizmet veren Fulya Sanal bu şekilde devam etmelerinin mümkün olmadığını, esnafın dayanacak gücünün kalmadığını söyledi. Yaklaşık on aydır esnafların tam kapasite hizmet veremediğini anlatan Sanal, yaklaşık on bin liralık dükkan kirasını zar zor ödemeye çalıştıklarını, tam kapasite açılmayı beklediklerini ifade etti.
İki yıldır bu mesleğin içindeyim. Pandemi işlerimizi tabii ki çok etkiledi doğal olarak. E, yüzde otuz kapasiteyle çalışmaya devam ediyoruz şu anda. Müşterilerimize tam anlamıyla hizmet veremiyoruz. Şu an sadece paket servis çalışıyoruz ve gel al şeklinde devam ediyor. Takriben on aydır, on bir aydır hizmet veremiyorlar. Vergiler devam ediyor, stopajlar devam ediyor, kiralarımız devam ediyor, her şey devam ediyor insanlar için. E, para kazanamıyorlar. Tam kapasiteli bir açılma olmadığı sürece bu bizi hiçbir şekilde rahatlatmayacaktır, açık ve net söylemek gerekirse.
Destek aldınız mı devletten?
Çok ufak bir kereye mahsus bir bin liralık bir destek aldık, evet.
Başka başvurularınız oldu.
Onun dış-, onun dışında hiçbir başvurumuz olmadı. Çünkü bu, e, destek paketleri hibe paketleri değildi, kredilendirme paketleriydi. O yüzden destek kullanmadık. Dükkanımız kira, evet.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
E, takriben on bin lirayı buluyor stopajla birlikte.
Peki döndürebiliyor musunuz?
Ucu ucuna döndürüyoruz. Yani o da unlu mamuller olmamızdan kaynaklı. E, zar zor döndürüyoruz. Ucu ucuna döndürüyoruz işimizi. Zorlanıyoruz, çok zorlanıyoruz. Üniversite bölgesinde olduğumuz için, e, yerel halkın dışında ekstra üniversite öğrencisine hitap ediyorduk dükkan olarak. E, onlar yoklar zaten on aydır. Yerel halkın da, e, yüzde otuzu diyemeyeceğim yani yüzde yirmisine hizmet ediyoruz şu anda.
Aslında siz doğum günü sektörüsünüz bir nevi de.
Evet.
Doğum günü kutlamaları olmuyor bu dönemde.
Olmuyor, evet.
Siz neler söyleyeceksiniz?
E, doğum günü kutlamaları olmuyor, aileler bir araya gelemiyorlar, insanlar bir araya gelemiyorlar. Tabii ki otomatikman biz de sektör olarak çok etkileniyoruz. Sekte vuruluyor bu şekilde.